Çaşıran.
Alfabeden başlıyoruz ya.
Özür dilerim.
Alfabe. 3 kere A, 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 3 kere B, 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 3 kere A, 3 kere B. Alfabe. Şaşıran eşektir.
Ya hep yanlış yapıyorsun.
Ay oyununuz be. Öf, otur şuraya ya. Sen de otur şuraya. Çocuk parkında çevirdiniz burayı ya.
Selamun aleyküm 140 sakinleri.
Ay bismillah.
Telefon. Şş, benim akbilim yok ya. Bana bassana bugün dilelit dilelit diye.
Ya Allah Allah. Oğlum ben sana basarsam dınının dınının yapacak diye basmıyorum. Kalmadı.
Ya karabiber bir kere bassana be.
Ya oğlum sende hem insanların hem sürüngenlerin hem de omurgasızların ortak özelliği var ha. Yok sana akbil makbil tabanmaya git.
Kız salça sen basıver.
Ay yok yemezler Orço. Vallahi servise izleseydim daha ucuza gelirdi ha. Vallahi avucunu yalarsın.
Tamam gereksiz kardeşim. Ben senin yerine basarım.
Eyvallah güzel kardeşim benim. İşte bakın görün oğlum, insanlık görün be, insanlık görün. Öyle herkesi esası olan yapmazlar benim yakışıklı kardeşim. Şişt, kanka işte o 5 lira borç versene bana.
Tamam lan uzatma. Basacağım dediysen basacağım. Hem ben öyle bip diye basmam. Ben basarsam var ya, ben böyle hayatım basarım. Ulan pişmiş tavuğun başına gelenler niye benim başıma geliyor diye basarım. Ulan öyle davranırsan böyle öyle basarım.
Yakışır sana kardeşim. Bas!
Vallahi mevzu Orço olunca muhabbet belden aşağı bile olsa omuz seviyesindeymiş gibi geliyor.
Neyse. Neredeyse 140 numaralı otobüsümüz de geldi. Günçiçek Hanım nerede?
Vallahi ben sabah aradım da açmadı.
Allah Allah. Ben böyle şans ya. Ya böyle tesadüfler silsilesi ya. Ya hayatına ha.
Allah Allah ama küfür ettiniz sabah sabah ya.
Vallahi burnuma böyle keskin, nereden baksan 2 günlük ama hala yapılmayı bekleyen bir dedikodu kokusu geliyor.
Salça bak zaten hayata karşı hayatına karşı isyankarım. Sus vallahi çok kötü olur ha. Hayatı ya.
Vay! Demek curling'e karşı özel bir ilgim var ha Alis Hanım? Ha! Benim bir an önce curling'e başlamam lazım. Ama daha önce Esma Sultan'ın odasına gidip buz pateni pistinin anahtarlarını almanın bir yolunu bulmak lazım. Ha! Ben curling yapınca Alice dayanamayıp kucağıma atlayacak. Ateşimizle buzları eriteceğiz. Kendine gel Orço. Ha, kendine gel. <laughs> Oğlum, -20 derecede bile fanteziler üretiyorsun be. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bu ne lan böyle? Görüyor musun önünü? Bakın. Kız. Ben de mankenlik yaptım bir ara böyle duruyordum ha.
Öğretmenim, saygılar. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Güzide okulumuzu kış olimpiyatlarında başarıdan başarıya taşıyacak fikrimi hayata geçirmek için ufacık minnacık yardımınıza ihtiyacım var.
Ah Nedim Beyciğim. <laughs>
Vay, Nedim Bey fantezisi diyorsun.
Hayatın kendisi çok boş ama ben size karşı boş değilim biliyorsunuz değil mi Nedim Beyciğim?
Olgun kadın fantazisi. Şairin de dediği gibi ne güzel ablamızdın sen Fahriye abla.
<laughs> Yeni bir hobicik edindim kendime. Kapıyı içeriden kilitlemek Nedim Beyciğim. Ne dersin?
Çok güzel derim.
Evet, ciddi kapıyı. <laughs> Allah ya. Kapıyı mı gitti? <laughs> Allah Allah ya. Ah, bir ergenin sağlarında görmek istemeyeceği hareketler bunlar ya. Vallahi bak. Gerçi ben Avrupa'yı bir kişilik olduğum için bütün kadınların gözleri benim üzerimde. Cinsellik benim için hep ön planda olmuştur Esma. Neyse, elimden bir kaza çıkmadan ben gideyim. Gideyim ben gideyim. Yanıyor, yanıyor. Benim bir an önce curling'e başlamam lazım. Daha biz buz pateni pistinin anahtarını alamadık ya. Aman neyse canım boş ver ya. Ucunda Alice olduktan sonra tırtıklı asfaltta bile curling yaparım ben. <laughs> Da bu curling tek başına yapılmaz ya. İzlediğim kadarıyla neydi o? Bir atıcı bir de süpürücü lazım. Evet. Bu da demek oluyor ki benim Zeki kardeşime ihtiyacım var.
Zeki değilim ben. Kalçayım.
Selam kanka jumpinglerim. Zeki kardeşim gel. Seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Bırak. Zeki değilim ben. Kalçayım.
Kalça mı? O ne oğlum ya?
Zeki. Orçun kardeşimiz seni çağırıyor işte. Hadi yürü 2 dakika git de biz de kafamızı dinleyelim.
Zeki kardeşim. Evet. Seninle süper işler yapacağız. Gel bana. Hadi.
Hacı Zeki kaçar.
Hadi yürü.
Yürü yürü. Ne yapıyoruz oğlum?
Haydi. Allah Allah.
Nasıl yani şimdi? Sen ben, ben sen.
O.
Temmuz'da İspanya'da kış olimpiyatlarına mı katılacağız?
Aynen öyle güzel kardeşim. Ama bir an önce çalışmalara başlamamız lazım.
Oh yeah, oh yeah.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Söyle kardeşim.
Ortak olarak beni seçmekle çok iyi yaptın. Yani ben bayağı iyi ortağım. Bu piyasanın büyük ortaklarından bir tanesiyimdir. Ya bu arada ayıptır söylemesi ortaokuldayken sırıkla uzun atlamada şampiyonluğum var.
Oo, sırık. O ne lan?
Sırıkla uzun atlama. Bayağı 45 metre atladım. İyi böyle bayağı uzun atladım yani. Uçurumdan aşağı.
Uçurumdan aşağı atladım.
He.
Ah canım kardeşim bir şey oldu mu sana?
Olmaz olur mu? Böyle oldu işte.
Ha.
Tabii kırık dökük. Kafayı kırdık yani.
Peki uzun atladın sen teşhir meşhir yapmadılar mı?
Tabii yapmadılar. İşte onların ayıbı artık yapacak bir şey yok.
Oo, olsun be kardeşim biz seninle daha ne ayıplar işleriz be.
Allah öyle Allah ya işleriz ya.
Aa, oğlum seninle curling'de rekordan rekora koşacağız.
Nerlink?
Curling ha?
Köri. Ha şey tavuğa yapılan köri mi?
Yok be oğlum. Böyle üpürmeli süpürmeli bir şey bu.
Spor diyorsun.
Aa.
Ya hacı sporda benden iyisi yok.
Tabii canım.
Çok iyiyim.
Tabii canım.
Bayağı iyiyim.
Aa.
Oo, hadi bakalım o zaman çalışalım ya yapalım.
Çalışalım. Çak.
Peki şu an bu turşunun ne yaptığını bilen var mı?
Vallahi karnesine beklediği notları çiziyor herhalde. Baksana. 0, 0, 0.
Şş, Alis, ne yapıyor bu seninki?
Ya seninki deyip durma şuna ya. Ne bileyim yine salakça şeyler peşindedir.
Aha, Zeki'yi de yanına aldığına göre kesin salak bir şeyler yapıyorlar.
Liz Calimero.
Yahu Kalimero değil, Kalimera. Kaç kere söyleyeceğim sana? İkona.
Ya canım benim, sen istediğin kadar söyle, ben her zaman seni dinlerim. Şimdi sen Orço aşkım ne yapıyor diye merak ediyorsunlar.
Orço, senin ne yaptığını merak etmiyorum. Hiçbir zaman da etmeyeceğim.
Ya hemen anlatıyorum. Söylemesi ayıp Zeki Kanki Jumping Kim'le beraber Temmuz ayında İspanya'da düzenlenecek olan kış olimpiyatlarına katılacağız. Curling dalında.
Pardon sevgili Orço. Yanlış duymadıysam Temmuz ayında İspanya'da kış olimpiyatları dedim.
Uluslararası Kış Olimpiyatları Komitesi'nden beni aradılar. Orçucuğum dediler. Senin gibi atletik yapılı bir insanı aramızda görmekten onur duyarız dediler. <laughs> Ben de kıramadım Kamilleri, ne yapayım?
İyi yapmışsın Orçun kardeşim de. Temmuz ayında İspanya'da kışın ne işi var ki kış olimpiyatları olsun? Değil mi?
Ya Furkan kardeşim kıvırcığım benim, mavişim benim ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. İspanya dediysek Ibiza adası demedik herhalde ya. Dağlarda, tepelerde bir yerlerde yapacağız artık.
Curling dalında Zeki ile beraber.
Ben dedim aslında ben iyi uzun atlıyorum. Uzun atlama dalında ben de katılabilirim dedim. Bilirsin sen atlarım ama işte branş dahil değilmiş.
Neyse canım, biz bir an önce antrenmanlara başlayalım. Birazcık kayalım ve süpürelim. <gasps> Alisciğim, bu kayma aşamasına özellikle senin dikkat etmeni istiyorum ki ileride lazım olabilir. Oh, serinledi. Vallahi serinledi. Ah!
Cancım, sen de özellikle süpürme kısmına dikkat et, olur mu?
Ah, dedi ha. Allah. Ah. Gel kardeş gel. Şişt, Kamiller. Bakın. Hadi.
Zeki hazır.
Orço hazır. 1, 2, 3.
0, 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 0.
Hadi.
Olmadı.
Trafo bir baksana.
Ya nesine bakacağım bu turşuların? Turşu işte.
Oğlum turşu değil lan, bir kapata. Kız durup durup seni kesiyor ha.
Ulan bir bu eksikti ha. Herif kıymete bindi değil mi?
Ha ne dedin?
Elinin körün dedim. Bir kes sesini dedim. Önüne bak dedim. Çarpacağım.
Ya ben size demedim mi bu konuyu bir daha açmayın diye ya? Ha? Vallahi bir daha bir şey anlatmayacağım size ha. Şaka maka hakikaten de kesiyor ya.
Alisciğim, nasıl ha? İlk antrenman için fena değil, değil mi kız?
Ya tek kelimeyle iğrençsin Orço.
Öyle değil mi? Öyle değil mi? Çok üzülüyorum bak.
Pisi. Gel buraya.
Bak. Kim aldı bunu bakayım? Ne? Kim aldı bunu?
Vallahi ben almadım. Orço aldı.
Ha.
Yapma. Dur.
Sen ne yapıyorsun? Ben sana demedim ha? Benim haberim olmadan süpürgemi alacaksın demedim ben sana.
Allah. Çıkıcı. Ah, ah.
Demedim ha? Sen nasıl bir adamsın? Sen ne zaman adam olacaksın ha?
Yapma bak, rezil oluyoruz.
Git şuradan, şuradan.
Rezil oluyoruz kızların yanında. Rezil oluyoruz ya. Ulan Zeki, ulan Zeki.
Songül ablacığım sen zahmet etme, ben taşırım.
Hey hadi yürü taşı. Hadi çabuk işim var çabuk. Hadi.